Merhabalar, nokta NET'te Programlama Dünyasına Giriş video serimizin bir diğer videosuna hoş geldiniz. Bu kez e, dizilerden yani array'lerden bahsedeceğim. Başlığımızı buraya bu şekilde yazalım. Arrays, arrays yani diziler. Şimdi e, dizi dediğimiz zaman belli türdeki sabit sayıda değişkeni e, temsil eden bir yapı aklımıza geliyor. Şöyle diyelim, mesela örnek bir tane dizi oluşturalım. Int diyelim. Mesela dizi diyelim, buna eşittir. Mesela iki elemanlı dizimiz var burada. Ee, buraya her defasında sabit bir e, değer vermemiz gerekiyor. Yani mesela ben buraya boş bıraktığım anda bana artık hata verecek. Diyecek ki e, dizinin belli bir e, ölçüsü olması gerekiyor diyor. Ben başlangıç olarak buna beş vereyim mesela. Diziler referans sahiptir ve bellekte ard arda e, yerleştirilir. Mesela şöyle anlatayım. Mesela atıyorum şu anda bir tane bunlara değer verelim. Mesela bir diyelim buna. iki, üç, dört ve beş. Şu şekilde. Mesela bunları girmediğim zaman, bunlarda herhangi birisini girmediğim zaman otomatikman bana hata veriyor. Sebebi ise e, dizinin ölçüsünün beş olduğunu, diğer elemanlarını girmenin zorunlu olduğunu söylüyor bana. Şu şekilde girelim. Bunlar hep bellekte e, tutuluyor ve e, ard arda olacak şekilde e, hepsi sırayla geliyor. Mesela diyelim ki peki bunları sildiğimizde, bunları sildiğimiz zaman ise e, int olduğu için default olarak değerler sıfır olarak algılanıyor. İlk önce e, bir tane for döngüsü oluşturalım. For, for döngüsü genel, genel olarak döngüler hakkında detaylı videoyu hazırlayacağım zaten e, ileride. Şu an genel olarak dizin e, elemanlarını ekrana basmak için böyle bir şey oluşturalım. Burada beş olmasın. E, dizinin uzunluğu kadar gitsin. Aslında dizinin uzunluğu zaten beş olduğu için herhangi bir sıkıntı olmayacaktır aslında. Fakat e, bunu altı yaptığım zaman artık hata verecek birazdan. Onu da iler, e, videonun ilerideki dak- ilerleyen dakikalarında zaten belirteceğim sebebini. Şöyle yapalım. Console diyelim. E, write line diyelim ve dizinin i'inci indeksini her defasında bastıralım. Hatta bunu index diyelim. Şu şekilde çalıştıralım videomuzu, e, uygulamamızı.
Şu şekilde geldi. Hiçbir eleman, e, hiçbir değer vermediğim için e, herhangi bir indekse e, sıfır olarak bastı ekrana. Bunun sıfırdan başlamasının sebebi şu. Mesela burada beş dedim ya, ilk olarak bir, iki, üç, dört, beş olarak hayal etmiş olabilirsiniz. Ama dizinin e, indeksleri hep sıfırdan başlar. Yani mesela birinci indeksimiz aslında sıfır, ikinci indeksimiz iki, daha da bir, e, ikinci, üçüncü indeksimiz iki, dördüncü indeksimiz üç, beşinci indeksimiz de dört, beşinci e, elemanımız da dördüncü yerde, dördüncü indekste duruyor. O yüzden bunu sıfırdan başlattık. E, diziye ver, değer verdiğimiz zaman bunun indekse, hangi indekse verdiğimiz çok önemli. Mesela ben geldim şöyle e, bunun üçüncü indeksine ulaşmaya çalışıyorum. Bunu, e, bunu yorum satırına alalım, şu şekilde çalıştıralım. Bekliyoruz. Şu şekilde sıfır geldi. Hatta bunun üçüncü eleman olduğunu görebilmek için buna bir değer verelim. Mesela on iki diyelim. Bir üçü basalım ekrana, bir de dördü basalım sırasıyla. Yeniden çalıştırayım uygulamayı. Ee, üçüncü indekse e, üçüncü indekse yerleşen, yani üçüncü indeksim ne demek? Aslında dördüncü elemanımız. Dördüncü elemanımıza on iki verdim. Ee, o yüzden burada e, bunu bastığım zaman on iki, diğerine ise dört verdim. Fakat e, buna beş verirsem eğer, çalıştırayım uygulamayı. beş verdiğim anda hata alması gerekiyor. Bekliyorum. Şu şekilde hatamızı aldık. Ne diyor? Index out of the range of e, exception. Of range exception. Ee, şu, genel olarak bunun buna beş tane eleman gitmesi gerekiyor yani. E, sıfır, bir, iki, üç, dört. Beşincisi artık e, dizinin sınırı dışında kaldığı için böyle bir hata alıyorum. O yüzden dizinin indekslerine dikkat etmemiz çok önemli. Ee, buna şu şekilde değil de böyle de değer verebilirdim. Mesela bir diyelim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam, on üçe kadar. Ya tamam, abartma. Şöyle. Ee, şöyle yaptığımız anda otomatikman e, on üç elemanlı bir dizimiz olmuş oldu. Hatta gelip e, dizinin uzunluğunu basalım ekrana. Nokta length diyeyim. Şu şekilde on üç gösterdi. Bunun sebebi ise şu. E, burada default olarak girdiğimiz zaman otomatikman uzunluğu buna göre belir-, e, belirlenmiş oluyor. Ben mesela sonradan gelip e, atıyorum on üçüncü indeksi on üç olması, yani on iki tane indeks var burada. sıfır, bir, iki, üç, dört e, gidiyor on ikiye kadar. on üç yaptığım anda bunun hata alması gerekiyor. Çünkü yine de e, şeyin dışında kaldım, sınırın dışında kaldım.
Hatamızı aldık şu şekilde. Biz şu anda burada bir boyutlu bir dizi oluşturmuş olduk. Bunu e, iki boyutlu veya çok boyutlu bir şekilde de oluşturabiliriz. Bunu yapabilmemiz için şöyle yapalım. E, bunu oluşturmanın iki şekli var. Bir kare şeklinde diziler oluşturabiliriz. E, bir de ki jagged dediğimiz pürüzlü diziler oluşturabiliriz. Şöyle yapalım. Int diyeyim. Burada mesela dizi iki diyorum, eşittir. Şöyle bu ikinin ikinin iki olsun. Ee, şöyle yapalım. For diyelim. Ee, ilk önce bunun içinde e, döngü oluşturabilmemiz için dizi ikinin length'i diyorum. Buraya ilk e, şimdi mesela bunlar şöyle oluyor. Mesela yukarıdakiler atıyorum bir, iki, üç, dört, beş, altı diye. Aşağıdaki dizi oluştur dizi oluşturduğumuz zaman bu böyle oluyor. Bunu şey yapalım. Ee, bir, iki, üç diyelim mesela. dört, beş, ikinin ikiye dedik. Bunu böyle yapalım. Buraya yapıştıralım. Bu da altı olsun mesela. Bu bu şekilde e, oluşmuş dizi, dizi oldu. İki boyutlu. Pardon, hatta bu da yok. E, iki boyutlu şu şekilde. Hatta burada yazdığımız şeyi oluşturalım. Gelelim. E, yeniden for döngüsü oluşturayım. E, bu burada artık bu döngünün içinde i olduğu için bunu j olarak şey yapabilirim. Buraya da e, ikinci şeyin boyutu gelsin. Pardon, bir. E, çünkü burada e, sıfır bir olarak gittiği için ilk olarak böyle ya. Ben diyorum ki bir böyle e, döngü bir böyle gitsin, bir de aşağıya gelsin şu şekilde. <clears throat> Buraya console write diyelim. E, dizi ikinin i ve j'sini basalım. Aşağıda da console e, write line diyelim. İnsin aşağıya. Şu şekilde, hatta aralarında boşlukta bırakalım. Çalıştıralım bunu. Buna gerek kalmadı. Yorum satırını alalım. Hepsi, aa evet, hepsinin sıfır gelmesi gerekiyor. Çünkü herhangi bir değer girmedim burada. Burada girelim. Mesela aşağıda ne girdik? bir, iki.
Buraya virgülümüzü koyalım. Ee, dört ve beş. Şu şekilde çalıştıralım. Aynen istediğimiz gibi geldi. İlk önce e, bir, iki, sonra da dört, beş bu şekilde bastı ekrana. Ee, şimdi bu döngüde ilk önce geliyor burada sıfır ya, mesela buradan burası sıfır, bir olarak geliyor. Buradan da sıfır, bir olarak böyle geliyor. Ee, hatta böyle yazalım. Burası sıfır olsun. O yok, böyle olmasın. Hmm, nasıl yapalım onu? Hmm, bir yerde mi çizsek? Burada yapalım. Böyle diyelim buna. Buna da böyle diyelim. Böyle burada gösterelim. Burası sıfır olsun. Burası bir olsun. Gelelim buraya. Burası sıfır. Burası da bir. Şimdi ben bu döngünün bu kısmına girdiğim zaman ee, işleme ilk olarak bunu aldı. Geldi burada teker teker bunun içinde döndü bu şekilde. Sonra e, bunu bir arttırdıktan sonra geliyor buraya geliyor. Yani burası aslında i, burası aslında j olmuş oluyor otomatikman. Pardon, burası i, burası j olmuş oluyor. Bu şekilde bu bizim kare dizimiz oldu. Bir de jagged bir dizi oluşturalım. Bunu da gelip aşağıda yapalım. Ee, int diyelim. Şöyle. Ee, mesela dizi üç diyelim buna. Hatta jagged diyelim. Array diyelim. Eşittir new int. Buna mesela iki. Buna da bir şey vermeyelim. Ee, hatta vermiş olalım. Gelelim buraya. Yok, bunları silelim. Şu şekilde aslında olmayacak. Gelelim bunun önüne int new int diyelim. Int dizisi şöyle. Bunu da gelelim buraya da yapalım. üç, dört, beş mesela bunu arttıralım. Yok, bu iki boyutlu oldu. Bunu üç yapalım. beş yapalım hatta. C T R L D ile yani bu şekilde arttırabilirsiniz. Ctrl C Ctrl V yapmanıza gerek yok. Bunu arttıralım böyle. Aralarına virgül koyalım. Buraya da gelelim. Mesela on iki diyelim. Yeter. Bunu da değiştirip birkaç tane değer değiştirmeye çalışıyorum da eleman, elemanı. Şöyle yapalım. Bunu yeniden çalıştıralım. Aşağıda bir for yapalım. <clears throat> Jagged array'imizin dizisi. Nasıl yapsak? Burada bunun boyutu kadar git diyorum.
Burada Jagged Array'in i'si ne kadarsa onun boyutu kadar git diyorum. Şöyle bir şey oluşturduk. Şimdi çalıştıralım. Yukarıdakini yorum zaten alabilirim. Hata aldı burada. Index was out of the... Aa, dizi iki kalmış burada ondan. Jagged Array'e gelip buraya basalım. No diyorum. Hata ne? Ha, bu şekilde yazılmayacak bu. Buraya da C yazalım. Çalıştıralım. Şu şekilde ekrana bastı. Bu da Jagged Array'lerimiz. Aslında pek kullanacağınızı zannetmiyorum Jagged Array'i ve dizi e, yani bu şekilde genel olarak e, multidimensional array kullanacağınızı zannetmiyorum. Genelde hep e, bu şekilde bir boyutlu diziler oluşturulur ama hmm, yani bunu bilmenin de zararı olmaz yani. Bu bu şekilde. E, bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Eğer ki mesela diziniz eğer int ise burası sadece int tipinde bir değer görebilirim. Mesela ben atıyorum dizinin ikinci elemanına string bir değer yazamam. Otomatikman hata alır. Diyor ki e, int tipinde olan bir şeye string bir e, değer veremezsin yani. Onun dışında e, array metotlarına bakalım. Mesela e, console diyelim. Write line diyelim. E, array nokta e, ne yapalım? Mesela index of, buraya diziyi verelim. Buraya da mesela dördüncü, dördüncü elementin indeksini bulmaya çalışıyorum. Çalıştıralım. üç. Geliyorum, bakıyorum sıfır, bir, iki, üç. Üçüncü indekste e, dördüncü elemanımız duruyor. dört eleman, e, dört değerli elemanımız duruyor. Onun dışında mesela başka ne yapabiliriz? Ee, bakalım burada neler var. Diziyi temizleyebiliriz. Mesela bunu deneyelim. Da böyle bunu yapalım. Bizden herhangi bir değer istiyor mu? Evet, dizi. Tabii dizinin kendisini istiyor. Hangi diziyi temizleyeceksek. Onun dışında sonra gelelim. Dizinin içine dönüp dizinin elemanlarını basalım. Şu şekilde gelelim. Dizinin ince elemanı.
İzliyoruz. Hepsini sıfır olarak bastı. Sebebi ise şu, burada clear yaptım. E, clear yaptığımız zaman dizinin e, tüm elemanlarını default değerine döndürüyor. Default değeri de ne bunların? sıfır. O yüzden de sıfırda kaldı. Onun dışında mesela şöyle bir şey yapalım. Ee, bunları silelim. iki, üç, iki, beş, on iki, kırk üç, bir, ya iki oldu tamam, bir, üç, altmış yedi, elli dört, yüz, yüz. Buraya da üç yüz yirmi bir diyelim. Ve e, diziye sıralama işlemi yapalım. Dizi diyelim. Ee, tamam, şu şekilde çalıştıralım bunu. Ve bu şekilde bizim için sıralama işlemi yaptı. bir, iki, iki, iki. Kaç tane ikimiz var? bir, iki, iki tane, üç tane ikimiz var. üç, beş, on iki, kırk üç, elli yedi, yüz şeklinde gidiyor. Veya şu an e, bunu tersine döndürelim. Gelin diyelim. Array diyelim. E, reverse diyelim. Ve diziyi basalım buraya. Şimdi tersine, e, ilk önce sıralayıp sonra tersine ekrana basması gerekiyor. Bekliyoruz. Şu şekilde geldi. Ee, üç yüz yirmi birden başlayarak en büyük eleman bu. İlk önce e, birden iki e, sona doğru sıraladı. Ondan sonra bunu ters döndür dedik diye tersine döndürüp bu şekilde bastı ekrana. Daha doğrusu ekrana basma işlemi burada yaptık. Onun dışında başka ne yapabiliriz? Mesela array diyelim. Fill diyor mesela. Gelelim buraya mesela on iki verelim. Ekrana basalım. Şu şekilde tüm elemanları ikiye, on ikiye döndürdü. Onun dışında başka neler yapabiliriz? Mesela dizi diyelim burada. Ee, bu aşağı oklu şeyleri boş verelim şimdilik. İleride onunla ilgili video olacak zaten. Ee, set value diyor mesela. Hangi değeri? İlk önce bir değeri girmem gerekiyor. Mesela ben e, ikinci indeks indekse burada yok. Teknik olarak ikinci indeksimiz kaç olmuş olacak burada? Yani bunları burada ikinci indeks diyelim. İkinci indeksime, daha doğrusu ilk önce değeri sonra indeksi girmem gerekiyor. Ben e, buraya e, yüz değerini girmek istiyorum. Nereye? Pardon. on bin iki oldu. İkinci indeksime sıfır bir iki. ikinin yerine on bin iki gelmesi gerekiyor.
Ben e, keşke döngünün üstüne yazmasaydım, neyse. Şu şekilde geldi. sıfır bir ikinci e, indeksimizde duran değer mesela e, on bin iki oldu. Mesela e, şu an dizimizin max indeksine bakalım. E, şöyle sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir çıkması gerekiyor ekrana. Şöyle yazalım, console write line diyelim. Upper bound, bir dakika, burada olması gerekiyor. Evet, upper bound diyelim. E, bu benden ne istiyor? Dimension istiyor. E, dimension dediği şey de boyut. E, bu aşağıya doğru sıfır, bir, iki, üç olarak gidiyordu ya. Bu da o yüzden sıfır, e, sıfırıncı boyutun şeyini göster vermem gerekiyor. Buraya bunu yorum satırına alalım burayı. Bakalım. on bir değerini girdi. E, verdi daha doğrusu. Başka bakalım ne şeyler var. E, lower bound get index first element of the specific dimension. Tamam. İlk e, şeyine de bakalım. Bu da sıfır. Yani e, burada hatta şöyle bir şey yapalım. E, dizinin şu şekilde indeksini alalım. Şu şekilde. E, yani sıfırda duran e, elementi iki. Onun dışında bakalım başka ne fonksiyonlarımız var, metotlarımız var. Bu arada metotlarla ilgili e, detaylı bir metodun ne olduğu, nasıl oluşturulduğu ile ilgili detaylı bir video serimiz olacak. E, seri değil, daha doğrusu videomuz olacak. Başka nelerimiz var? Get value var. E, mesela biz şu şekilde giriyorduk ya, e, buraya mesela index giriyorduk. Bunu aynı zamanda şu şekilde get value diyelim. Buraya da indeksi girelim. Mesela beşinci indeksimizde ne varmış ona bakalım. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, kırk üç vermesi gerekiyor. Aynen kırk üç verdi. Bu şekilde e, dizilerle ilgili bir de e, gerçi burada for döngüsüyle ilgili, döngülerle ilgili detaylı bir video olacak ama bunu for each şeklinde de ekrana basabiliriz. E, buraya collection istiyor benden. Buraya diziyi veriyorum. Eleman diyorum buraya. Buraya da console son nokta write line diyorum. Elemanları basıyorum.
Burada ilk önce get value beşinci şeye basacak. Yani e, kırk üçü basıp sonra diğer değerlere basması gerekiyor. Aynen kırk üçü bastı, sonra diğer değerlere bastı. kırk üçü burada bas, basıyorum ekrana. Bu şekilde e, de e, deneyebiliriz. Fakat burada dediğim gibi indeks, daha doğrusu demedim de, burada sadece e, elemanların kendisiyle ilgili işlem yaptığınız zaman e, bunu kullanmanız gerekiyor. Eğer indekslerle ilgili bir işlem, e, daha doğrusu indeksleri de kullanacağınız bir işlem olursa böyle bir döngü oluşturmanız gerekiyor. Dizilerle ilgili anlatacağım şeyler aslında bu kadar. Ee, başka ne anlatabilirim? Şimdilik böyle olsun. Diğer şeyler aslında bir nevi e, şeye bağlı. E, döngülere bağlı. Döngülerle ilgili e, videodan sonra da bunlarla ilgili algoritmalar falan filan oluşturma e, şekilleri, mesela dizilerin e, burada mesela sort e, falan filan var ya, bunları mesela kendimiz e, yazarak e, bir dizi klası oluşturarak orada işlemlerimizi yürütebiliriz. Bu şekilde yani e, bir şey yaratabiliriz. E, bugünlük bu kadar. Konularla ilgili makaleleri okumak isterseniz de e, benim makale siteme altayali nokta net e, sitesi üzerine ulaşabilirsiniz. E, bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.